Merhaba arkadaşlar, bugün Terraria Roguelike oynayacağım. Ve ölene kadar oynayacağım. Ölürsem eğer video biter. Ölmeyeceğim gibi duruyor çünkü aşırı proyum. Aşırı pro olduğumu görüyorsun yani. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Tamam ya, sıkıldım artık. Dalga geçiyorum, bunlar çok noob olduğu için. Bam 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 bam. Çok proyum ya. Az daha ölüyordum ha. Charge'lıyor muyum lan? Aa, charge'lıyorum bak. Oo. Arkadaşlar normalde Ali ve Ali ile oynayacaktık ama Ali ve Ali gelmedi. Çünkü Ali gelmedi. Ali ile konuşamadık bile. Arkadaşlar Ali gelmiyor. Ali de gelmiyor. Oo, yakma filan uyguladım. Ali gelmiyor arkadaşlar ve Ali zaten yok. Ali yoksa Ali de gelmiyor. Öyle bir Aliler ordusu. Abi kafa atma. Evet, yukarı çıkmam gerekmiş. Arkadaşlar Ali gelmiyor. Gelmiyor Ali. Bu arada o benim yararıma, onu hatırladım. Hayır, orada kal.